Saadet Partisi İlçe Başkanı Sinan Aktaş, Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel tarafından Alanya'ya bir koordinatör atanmasını siyasi literatürümüze yeni bir kelime daha eklendi diye yorumladı.
Evet, yani siyasi literatürümüzde, mahalli idarelerde maalesef literatürümüze yeni bir kelime daha girdi. Koordinatör diye bir kelime. Tabii baktığımız zaman Büyükşehir Yasası'nın içerisinde böyle koordinatör diye bir ifadeyi göremiyoruz.
Aktaş, AK Parti'nin seçimleri kaybettiği için Milliyetçi Hareket Partili Belediye Başkanı üzerinde baskı kurma amacında olduğunu söyledi.
AK Parti Alanya Belediyesi'ni alamadığı için kendisince böyle bir yöntem uyguluyor. Yalnız Büyükşehir Yasası'nın genel mantığına baktığımızda şunu görüyoruz. Yani mevcut iktidar öyle bir yasa çıkartmış ki eğer ben ilçe belediyesini alamazsam Büyükşehir Belediyesi'ni alırım. Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyelerini ben kontrol etmiş olurum. Büyükşehir'i alamazsam Büyükşehir Yasası'nın içerisinde Yatırım İzleme ve Koordinasyon Merkezi diye bir kurum var. Bir ekip var. Bu ekip başkanı vali ve bağlı olduğu yer İçişleri Bakanlığı. İçişleri Bakanlığı da Başbakanlığa bağlı. Yani özel bütçeli bir kurum. Büyükşehir Belediyesi'ni alamazsam Yatırım İzleme ve Koordinasyon Merkezi ile İçişleri Bakanı eliyle belediyeleri üstünde bir çekiç olurum ve o şekilde çok daha rahat yönetirim diye düşünülmüş. Bu mantıkla, bu ana fikirle Büyükşehir Yasası hazırlanmış.
Aktaş, Alanya'ya kurulan koordinatörlük biriminin neden başka ilçelere kurulmadığını sordu.
Şunu sormak lazım Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Antalya'da 19 tane ilçe var. Acaba siz Kepez'e de bir koordinatör atadınız mı? Acaba siz Gazipaşa'ya da atadınız mı? Acaba siz Akseki'ye de atadınız mı? Yani 19 ilçenin hepsinde bu koordinatör var mı? Yoksa Alanya'ya mahsus bir koordinatör mü bu?
Aktaş, AK Parti tarafından yapılan hamlelerle Milliyetçi Hareket Partili Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in muhtarlık pozisyonuna sokulmaya çalışıldığını belirtti.
İşin şeyine bakıyorum. Kişiden ziyade olayın mantığına bakıyorum. Yapılış tarzına bakıyorum. Maalesef Alanya'da Sayın Adem Murat Yücel belediye başkanlığını kazandı ama şu an ben açıkçası onun yerinde olmak istemezdim. Neden? Çünkü öyle şeyler yapıldı ki Alanya Belediye Başkanı'nı adeta muhtar pozisyonuna soktular. Ya muhtar değil ki, resmen ciddi bir belediye başkanı bu. Yani ciddi bir oy alarak seçilmiş. Siz buna saygı duymanız lazım. Bunu manipüle edeceğiniz.
Yücel'in seçimleri ciddi oyla kazandığını hatırlatan Aktaş, AK Parti'nin bu yanlışından bir an önce dönmesini istedi.
Ve dolayısıyla biz şunu isterdik açıkçası. Büyükşehir yasası çerçevesinde 19 ilçedeki belediye başkanının tamamına her türlü yetki verilmeli. Kim ne yapacaksa görülmeli. Aslında koordinatör Hüseyin Güney değil, aslında koordinatör Menderes Türel olmalı. Yani Menderes Türel çatıda koordinatör tarzında olmalı. 19 ilçede bütün yetkileri kendi bünyesinde toplamış, tüm yetkileri kullanarak hizmeti yapar pozisyonda olmalı. Kim hata yaparsa Menderes Türel'e hesap vermeli. Koordinatör bizce Menderes Türel olmalı. Biz bunu tavsiye ediyoruz. Bize göre yapılan bu hatadır. Bu hatadan da bir an önce dönmelerini kendilerine tavsiye ediyoruz.